Merhaba, sevgili tarih ve coğrafya meraklıları. Bugün adını tarihe hem büyük bir fatih hem de büyük bir sanat ve bilim hamisi olarak yazdıran efsanevi bir lideri ve onun imparatorluğunu konuşacağız. Gazneliler ve onların zirvesi Sultan Mahmud. Bu devlet sadece bir Türk İslam devleti olmanın ötesinde coğrafyayı değiştiren Hint seferleri ile bilimin ve fethin nasıl birleşebileceğini gösteren nadir örneklerden biridir. Hazırsanız bu görkemli dönemin izini sürelim. Devletin kuruluşu ve yükselişi. Gazneliler Devleti, onuncu yüzyılın sonlarında bugünkü Afganistan, İran ve Kuzey Hindistan coğrafyasında kuruldu. Samanoğulları devletinin zayıflamasıyla Türk komutan Alptigin tarafından Gazne merkezli olarak temelleri atıldı. Devletin asıl gücüne ulaşması ve dünya tarihine adını yazdırması ise Alptigin'in kölelikten vezirliğe yükselen ve ardından tahta geçen oğlu Sebüktigin ve onun oğlu Sultan Mahmud döneminde gerçekleşti. Gazneli Devleti'nin yükselişi, coğrafi konumu sayesinde büyük bir avantaj sağladı. İpek Yolu'nun güney güzergahında yer alması, onlara hem askeri hem de ekonomik olarak güç kattı. Ancak Gaznelileri diğer devletlerden ayıran temel faktör, sadece askeri güçleri değil, aynı zamanda İslam'ın sancaktarlığını üstlenmeleri ve bu misyonla hareket etmeleriydi. Fetih ve ilim. Sultan Mahmud dönemi dokuz yüz doksan sekiz yılında tahta geçtiğinde önünde iki büyük hedef vardı. Batı'da İran topraklarında egemenliğini sağlamlaştırmak ve doğuda Hindistan'ın zenginliklerine ve putperest inançlarına son vermek. Henüz yirmi yedi yaşındayken Abbasi halifesinden Sultan unvanını alarak İslam dünyasında bu unvanı kullanan ilk hükümdar oldu. Sultan Mahmud'un asıl ününü kazandığı alan ise milattan sonra bin yılından itibaren başlattığı ve ömrü boyunca sürdürdüğü on yedi büyük Hint seferidir. Bu seferler sadece askeri birer akın değildi. Aynı zamanda cihat ruhuyla yapılmış, İslam'ı Hindistan içlerine taşımayı amaçlayan uzun soluklu stratejik harekatlardı. Seferlerin ana hedefleri şunlardı. Putperestlikle mücadele. Hindistan'daki putperest inançların merkezlerini yıkmak ve İslamiyet'i yaymak. Ekonomik zenginlik. Hindistan'ın o dönemdeki inanılmaz zengin tapınaklarını ve ticaret merkezlerini ele geçirmek. Bu seferler sırasında Sultan Mahmud, Kuzey Hindistan'ın büyük bir bölümünü kontrol altına aldı. En meşhur seferi Somnath Tapınağı'na Gujarat düzenlediği seferdir. Somnath, Hindu inancının en kutsal ve en zengin tapınaklarından biriydi.
Tapınağı savunan Hindu racalara rağmen Sultan Mahmud tapınağı fethetti ve putları yıktırdı. Bu olay İslam dünyasında Sultan Mahmud'u büyük bir gazi ve kahraman mertebesine yükseltti. Bilimin ve fethin birleşimi Sultan Mahmud sadece bir fatih değildi. Aynı zamanda dönemin en büyük sanat ve bilim hamisiydi. O, bir eliyle kılıcını sallarken diğer eliyle alimleri, şairleri ve sanatçıları himaye ediyordu. Gazne şehri onun döneminde adeta bir kültür ve medeniyet merkezi haline geldi. Mahmud'un ordularının yanında sürekli olarak alimler ve tarihçiler bulunurdu. Bu, seferlerin sadece ganimet toplama amacı taşımadığını, aynı zamanda fethedilen bölgelerin coğrafi, kültürel ve bilimsel olarak da incelenmesini amaçladığını gösterir. Gazne'deki sarayında himaye ettiği en önemli bilim insanlarından biri, ünlü Türk bilgini Biruni'dir. Biruni sadece matematikçi ve astronom değil, aynı zamanda coğrafyacı ve tarihçiydi. Sultan Mahmud'un Hint seferlerine katılan Biruni, bu deneyimlerinden yola çıkarak Tahkik-u Malil Hind, Hindistan üzerine bir araştırma adlı eserini kaleme aldı. Bu eser, Hindistan'ın coğrafyasını, kültürünü, dinini ve bilimini objektif bir dille anlatan, alanında çığır açan bir çalışmadır. Bu durum, Gaznelilerin fethin yanında bilimsel keşiflere de ne kadar önem verdiğini açıkça ortaya koyar. Saraydaki diğer önemli isimler arasında İran edebiyatının en büyük şairlerinden Firdevsi de yer alır. Firdevsi, ünlü eseri Şehname'yi, Krallar Kitabı, Sultan Mahmud'a ithaf etmek istemiş, ancak Mahmud ile aralarında çıkan anlaşmazlık sonucu eseri başkasına sunmuştur. Gazneli ordusu ve Hint seferlerinin etkileri. O dönemin en disiplinli ve donanımlı ordularından biriydi. Bu ordunun en dikkat çekici özelliği, Türk süvarilerinin çevikliği ile birlikte Hint fillerini etkin bir şekilde kullanmalarıydı. Sultan Mahmud, Hint seferlerinde ele geçirdiği savaş fillerini eğiterek kendi ordusuna dahil etti ve bu devasa hayvanlar düşman saflarını yarmada büyük bir üstünlük sağladı. Hint seferlerinin sonuçları hem Gazneliler hem de Hindistan için tarihi öneme sahipti. İslam'ın yayılması. Seferler, İslamiyet'in Kuzey Hindistan'da yayılmasının temellerini attı. Bu durum, gelecekte bölgede Delhi Sultanlığı gibi büyük Müslüman Türk devletlerinin kurulmasına zemin hazırladı. Ekonomik güç. Seferlerden elde edilen devasa ganimet, Gazne'nin kısa sürede dönemin en zengin ve en görkemli şehirlerinden biri olmasını sağladı. Bu zenginlik, bilim ve sanatın gelişimi için kullanıldı. Gaznelilerin sonu ve mirası. Sultan Mahmud'un bin otuz yılında vefat etmesinden sonra Gazneliler Devleti iç karışıklıklar ve yükselen bir Türk gücü olan Selçuklular ile karşı karşıya kaldı. bin kırk yılındaki Dandanakan Savaşı'nda Selçuklulara ağır bir yenilgi alan Gazneliler, Horasan ve İran topraklarını kaybederek Hindistan'ın kuzeyine çekilmek zorunda kaldılar. Devlet bin yüz seksen yedi yılında Gurlular tarafından tamamen yıkılana kadar varlığını sürdürdü.
Ancak Gazneliler Türk İslam tarihine silinmez bir miras bıraktılar. Onlar, İslamiyet'i ilk kez bu kadar geniş çaplı bir şekilde Hint alt kıtasına taşıyan, askeri dehasını bilimsel himaye ile birleştiren ve İslam'ın yeni bir coğrafyada kök salmasını sağlayan öncü bir devletti. Sultan Mahmud'un adı hem bir fatih hem de bilime ışık tutan bir himayedar olarak tarihin altın sayfalarında yerini almıştır.
TürkZihin kanalında bu ve benzeri anlatıların derinliklerine inmeye, tarihle efsanenin, gerçeklikle sembolün kesiştiği yerlere yolculuk yapmaya devam edeceğiz. Çünkü tarih sadece kitapta değil, zihinde başlar. Ve o zihin bir kez uyandığında koca dağlar bile önünde duramaz. Beğendiysen videoyu beğenmeyi, görüşlerini yorumlara yazmayı ve yeni içerikler için abone olmayı unutma.